Merhaba, biz Sosyalben Vakfı E-Gönüllüleriyiz. Minika işbirliğiyle hazırlanan oyun atölyemizde birlikte hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Hem de yirmi üç Nisan'ı evlerimizden coşkuyla kutlayacağız. Hazır mısınız? Bu atölyede saklambaç ya da körebe oynamayacağız. Ancak farklı oyun tekniklerini öğrenerek hayal gücümüzle birlikte uygulayacağız. Yaratıcı drama tekniklerini kullanarak doğaçlama yapmayı da öğreneceğiz. Eğer sen de ben hayal kurmayı çok seviyorum diyorsan seninle birlikte atölyemizi uygulamaya başlayabiliriz. Haydi o zaman. Sence mimik nedir? Günlük hayatımızda mimiklerimizi kullanıyor muyuz? Mesela şu an başını salladın ve gözlerinle beni onayladın. Aslında şimdi bile mimiklerimizi kullanmış olduk. Haydi gel o zaman mimiğin tanımını yapalım. Mimik bir duygu veya düşünceyi kaş, göz, ağız, yüz hareketleriyle anlatmaktır. Mimikler bir duygu veya düşünceyi pekiştirmek için kullanılır. Şimdi birlikte mimik çalışması ne demek uygulayarak öğrenelim. Haydi birlikte yapalım.
Şimdi benim elimde dört tane kağıt var. Ve bu kağıtlarda yazan duygulara göre mimiklerimizi ortaya koyacağız. Hazırsın değil mi? Ve birinci mimimiz. Üzülmek. Öfkelenmek. Şaşırmak. Ve son mimimiz. Bakın nasıl da ağzım kulaklarıma vardı. Mutluluk.
Diyalog nedir? Hep birileriyle diyalog kurarız. Öyleyse gel diyalog ne demek öğrenelim. Diyalog, iki ya da daha çok kişinin arasında geçen karşılıklı konuşmadır. Aynı zamanda oyun, roman, öykü gibi yazınsal bir yapıtta, bir film senaryosunda kişiler arasındaki karşılıklı konuşma demektir. Biz atölyemizde sık sık diyalog kullanacağız. Doğaçlama nedir? Drama nedir? Tiyatro oyunlarında hep doğaçlama diye bir kelime duyarız. Çok eğlencelidir.
Doğaçlama, oyuncunun konuya bağlı fakat metne bağlı kalmadan içinden geldiği gibi konuşması ve davranmasıdır. Oyuncunun doğaçlama anında sunduğu hareketler ve sözler anlık bir biçimde ortaya çıkar. Haydi şimdi son olarak drama ne demekmiş öğrenelim. Drama, bir sözcüğü, bir kavramı, bir davranışı, bir fikri ya da yaşantıyı veya bir olayı tiyatro tekniklerinden yararlanarak oyun ya da oyunlar geliştirerek öyküleştirmektir. Oyunlarımızın temelinde mış gibi yapmak vardır. Mış gibi yapmak, görmediğimiz, hissetmediğimiz, dokunmadığımız bir duyguyu, bir nesneyi ya da herhangi bir şeyi varmış, yapıyormuş gibi yapmaktır. Haydi birlikte yok ama aslında varmış gibi yapalım.
Oyunumuzun ismi Kutu Oyunu. Benim bir kutum olacak ve içinde nesneler bulunacak. Ama aslında benim hem kutum hem de nesnem olmayacak. Ben bunları varmış gibi yapacağım. Oyunumuzun ismi aslında mış gibi yapmak. Peki sizce nedir mış gibi yapmak? Herhangi bir düşünce, herhangi bir nesneyi, herhangi bir objeyi yokmuş ama varmış gibi yapmaktır. Örneğin ben bu kağıdı görmesem bile görüyormuş gibi yapabilirim, değil mi? Haydi gelin benim kutumda hangi nesneler var hep birlikte bulmaya çalışalım. Hazırsın değil mi? Oh, kutum da çok ağırmış. Hoppa. İlk nesnemi sizler için çıkartıyorum. Sizce bu nedir? Bir bardak. Ve ikinci nesne. Hı. Bir kalem. Hemen kalemimizi de bardağımızın yanına koyalım. Hmm. Ah, elime battı. Sizce bu nedir? Bir çiçek. Hatta bir gül. Bir top. Hadi yakala. Ve son nesnemiz. Hmm.
Ve bir balon. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ve sen de yirmi üç Nisan senin için ne ifade ediyor? Buradaki evden eve yirmi üç Nisan etiketi ile bizlerle paylaşabilirsin. Bu atölyemiz bitti. Kendine sağlıcakla bak.